Takvimler Aralık bin dokuz yüz otuzu gösteriyordu. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Edirne'yi ziyaret etti. Her gittiği yerde Edirnelilerin ilgisiyle karşılandı. Halk sorunlarını anlattı, Atatürk dikkatle dinledi.
Burada herkes o zaman e, dilekçelerini Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e uzatıyor. Bizzat Atatürk de bunları kendi alıyor bu dilekçeleri insanların ellerinden. Kemalköy'de de burada aşağıda Karabekir dediğimiz bir vatandaşın biri burada e, çeltik arazisi ekiyormuş. Çok sinek yapmış, işte hastalık gelecek gibilerde düşünceler olduğundan dolayı bunları Atatürk'e bizzat e, iletiyorlar.
Muhtar Salih Ersoy ve köylülerin şikayeti üzerine Büyük Önder Kemalköy'e gitti.
Atatürk şikayet üzerine geldiği köyde arazilerin gerçekten çeltik ekili olduğunu fark etti. Ardından çeltiğin askerin kumanyası için çok önemli olduğunu ve üretici için ise iyi bir gelir kapısı olduğunu öğrenince çeltik üretmeyen çiftçiye de çeltik ekmesi yönünde telkinde bulundu. Yani Gazi bundan on yıllar önce bölge üreticisine yeni bir vizyon kazandırdı.
Köylüye nasihat eder. Yani e, Karabekir'e şikayet edeceğinize ona sahip çıkarın der ve sorunu e, yerinde çözer. Bütün e, Trakya'da çeltik ekimi artar e, ve şu anda e, biliyorsunuz Türkiye'nin yarıya yakın pirinç e, ihtiyacını e, Edirne'miz karşılamaktadır.
Edirne, Atatürk'ü karşıladığı günlerde birkaç ay önce yaşadığı kasırganın izlerini silmeye çalışıyordu. Selimiye Camisi de hasar görmüştü. Atatürk, onarım için ek ödenek çıkartılmasını sağladı.
Mustafa Kemal Atatürk gerekli emirleri verir ve kısa sürede Selimiye Camii'nin onarımları yapılır.
Mustafa Kemal, Edirne'ye ilk gidişinde binbaşı rütbesindeydi. Bolayır Kolordusu Hareket Şube Başkanı'ydı. İkinci Balkan Savaşı sonunda yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz on üçte Edirne geri alındığında kente ilk girenler arasındaydı. Çanakkale Zaferi sonrası bu kez Anafartalar kahramanı Albay Mustafa Kemal olarak gitti Edirne'ye. on altıncı Kolordu Komutanı unvanıyla kentte bir buçuk ay kaldı. Gazi Mustafa Kemal daha sonra emrindeki kolordu ile birlikte Diyarbakır'da görevlendirildi.